Şimdi Kürdün kendi öz saygısını yitirmesi bir sürecin sonucu. Yani 5 yıl, 10 yılla olan bir şey değil.
Evet. Tamam.
Bu öncelikle çok büyük travmalar yaşadı. Şimdi bir ülkenin bölünmesi mesela. Şimdi önce Kasr-ı Şirin'de ikiye bölündü Kürdistan. Tamam mı? 1639'da. Bugünkü Türkiye-İran sınırı çizildi. Sonra gerek Osmanlı tarafında gerek İran tarafında korkunç katliamlar yaşandı. Daha sonra Lozan'da zaten 1639'da ikiye bölünmüş olan coğrafya, Kürdistan coğrafyası 1923 Lozan'da 5'e bölündü. Ve yüzyıllara dayalı asimilasyon, devlet terörü, katliamlar, inkar ve bir de Kürtlerin arasında özellikle son yüzyılda şırınga edilen ideolojiler Kürtlerin milli damarını, milli bilincini yok etti. Bu milli bilinç yok olunca şimdi milli bilincini yitirmiş bir birey artık ona ne derler? Yani dini terminolojiyle insanı kamil veya işte akıllı varlık veya bilimsel Latince terminoloji homo sapiens denmez ona artık. O çünkü karaktersiz, kişiliksiz bir insan. Yani çünkü kendini yitirmiş. Kendini yitirdiği için sürekli ne yapar? Kendisiyle ilgili her şeyi aşağılık olarak görür. Kendisiyle ilgili. Kendi milli unsur. Burun kırar, aşağı kaçmaya çalışır. O kimlikten ve ne olur? Ya Türkleşmeye çalışır, ya Araplaşmaya, ya başka bir şey. Her şey olmaya müsaittir, bir tek Kürt olamaz. Yani onun tipleri vardır yani. Bazen Ethem abinin programına da geliyorlar maalesef. Yani bütün ömürleri kendilerini Kemalistlere şirin göstermek, Türk toplumuna şirin göstermek. Tamam mı? Türklerin arasındayken, Kemalistlerin arasındayken çok mutlular. Sürekli gülerler. Hi hi ha, hi. Bütün 2 saat boyunca program boyunca güler ama Kürtlerin programındayken surat asar.
Hiçbir neşe yoktur. Çünkü kurtulmak istiyor aslında oradan. Yani Kürtlükten. Kendi kimliğinden kurtulmak istiyor. Ben diyor mesela başka biri mesela diyor ki ben diyor hayatım boyunca diyor işte bir defa Kürt olduğumun farkına var. Ya buna utanmadan herkesin içinde yazıyor. Ben sadece bir tane bir defa ömrüm boyunca Kürt olduğumun farkına vardım. Bir kızı sevmiştim. Kız ülkücüymüş babası. İstemeye gittik. Babası dedi ki siz Kürt müsünüz? İlk o ya bunu marifet zannediyor biliyor musun? Yani bakın ben ne kadar evrenselim. Asla milli öyle etnik hiç duygularım yoktur. Aslında size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Buna siz ne kadar Kürtleşirseniz Türk'ten, Fars'tan, Arap'tan o kadar saygı görürsünüz. Eğer amaç Türkler, Arapların size saygı göstermesiyle veya Avrupalıların, başkalarının yani. Çünkü kendisine saygısı olmayana kimse saygı göstermez arkadaşlar. Onlar zannediyor ki bunlar bizi pohpohluyor, bunlar bizi seviyorlar. Biz böyle yaptık, bize, yani biz Kürtlükten kaçtıkça Türk toplumu bizi daha çok sahipli. Halbuki yok. Hiçbir toplum böyle davranmaz. Her toplum kendi milli değerine, ya Kürtsen Kürtlüğüne sahip çıkarsan, Kürt, inan ki Türk toplumundan daha fazla saygı görürsün. Her toplumdan da, Arap toplumundan da, Fars toplumundan da. Bunlar böyle yapmakla aslında ne kadar zavallı ve kişiliksiz olduklarını ortaya koyuyorlar. Ama o yaranmaya çalıştıkları Kemalistler, o yaranmaya çalıştıkları Türkler, Kemalistler de acaba Türklükten bu kadar kaçıyorlar mı? Bunu hiç soruyor mu kendisine? Mesela o çok kendisine yaranmaya çalıştığı, o televizyonundan bu gazetesine koştuğu o Kemalistlerden biri de bir gün çıkıp şöyle dedi mi yani ben hayatım boyunca hiç Türk olduğumu bilmiyordum. Tek bir defa Türk olduğumun farkına vardım. Böyle bir rezil bir davranış görüyor musun ya? Böyle bir şey ya. Ya böyle utanılacak bir şey görüyor musun sen? O yaranmaya çalıştığın toplumdan, o yaranmaya çalıştığın insanlar Farslıklarından, Araplıklarından, Türklüklerinin veya neyse artık Yunanlıklarından bu kadar kaçıyorlar mı? Şimdi sorun şu Ethem abi. Bir Türk yazarının veya entelektüelinin kendisini kabul ettirmek için Türklükten kaçma veya bir Arap entelektüelinin kendisini sevdirmek için Araplığından kaçma, Arap kimliğinden kurtulmaya çalışma veya diğer Yunan neyse. Böyle bir şey yokken bu Kürt'te niye var? Şimdi bu çok önemli bir şey. Şimdi bunun sebebini çözemezsek. Çünkü bu davranış mesela İslami çevrelerde, tamam mı? Senin kalkıp Türk, Türk, Türklük, Türkiye, tamam mı?
Şu adam Türktü, mesela bu sahabe Türktü ve bu alim Türktü demen herhangi bir rahatsızlık unsuru oluşturmaz. Yani senin hakkında menfi yorumlara sebep olmaz. Kimse sana şüpheyle yaklaşmaz. Ya da bu Arap'tı demen, tamam mı? Veya bu Fars'tı demen. Ama Kürtlüğü seslendirmek, tamam mı? Neden sürekli bir şey seni o duruma düşürüyor. Şimdi bu çok önemli. Şimdi şu var. <clears throat> Biz bunun için Kürt'e tarihini aşılatmaya çalışıyoruz. Şimdi kendisine öz saygısını yitirmiş, tamam mı? Bir Kürt'e o öz saygıyı geri kazandırmanın yolu siyasi propaganda değildir. Değildir. Kaldı ki neyin siyasi propagandasını yapacaksın? Yani sen şimdi kalkıp diyeceksin ki ya biz Kürtler de bir milletiz. Bak 60 milyonuz. Dünyada birkaç bin olan milletlerin bile bir statüsü var. Yani 60 milyon olup da bir statüyü bırak, daha ana dilde eğitim hakkı dahi ol. Bu doğru mudur? Yani sen bunu mu ikna etme? Adam bunu zaten biliyor yani. Ya bunu sen yani bu fikri Türk de seninle paylaşıyor yani. Bunu Kürt'e kabul ettirmeye çalışmanın ne yani? Bunu Türk de söylüyor. Ama onu ona kabul ettirmeye ihtiyaç olan, onun bilmediği şey şudur. Onun kendi yüksek tarihi, onun o azim, o kudretli tarihi. Şimdi onu bildiği zaman senden daha fazla Kürtçü olur o. İnan bana. O kendi tarihini bildiği zaman, çünkü onun muazzam bir tarihi var. Yani Kürdün muazzam bir tarihi var.